Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Size şöyle cam önümdeki sukulentlerim ne durumda? Öyle bir çekeyim istedim. Bayağı susuz kalmışlardı. Dün akşam bir sulama yaptım. Bakalım tekrardan bünyelerine su depolasınlar biraz. Şansıma da şu anda sabah saatleri olduğu için hafiften bir esinti var. İnşallah bir zarar olmaz. Sulama yapıyoruz, sonra nöbet tutuyoruz bildiğiniz. Bir problem olacak mı diye bekliyoruz yani, ama güzel düşünelim, güzel olsun. Bu sukulentimde arkadaşlar bir yapışkanlık var demiştim sizlere geçen videolarımda. Şu anda onun size son durumunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben buranın böyle arkadaşlar göbek kısmından böyle kestim az bir şey. Bakın yeni yavrular verdi bana. Yani başka bir hastalık olsaydı bence bu yavruları verip büyümeye geçmezdi. 3 tane yavru var arkadaşlar şu anda. Bakın 1, 2, 3. O yüzden ben bir problem var mı hala gözlemliyorum ama yani yavrular vermesi bence gidişatın yolunda olduğunu gösteriyor. Dün bu saksıma da bir sulama yaptım. Artık tamamen yumuşamışlardı. İnşallah güneş çıktığında fazla bir zarar olmaz. Letizyalarım tamamen artık susuz kalmıştı. Ghost'um da öyle. Böyle çok kapandılar susuzluktan ama çok güzel böyle bir gül formu haline aldılar. Şöyle normal biraz sulama yaptım arkadaşlar. Çünkü letizyaların da şöyle size havai köklerini göstereyim. Artık tamamen su istediklerini yani işaret ediyorlar. Gövdelerinden stresten midir bilmiyorum. Böyle yavrular, yeni yeni yavrular da vermiş. Böyle bayağı kök, havai kökler var gördüğünüz gibi. Dedim artık bir vereyim yani, çok susuz kaldı. Bu saksım da susuz. Ama Albert'ten dolayı su vermiyorum aslında bunlara. Burada Gosta var zaten. Bu da çok susuz kaldı. Ama gidişat şu anda güzel burada arkadaşlar. Maşallah diye. Gördüğünüz gibi. Bunları da kuşlar hep yolmuş. Sedumu. Bangkoklum da bu şekilde. Bangkoklum şu hariç sanki yani yeni yavrular veriyor ama çok hala şey olmadı arkadaşlar, dolgunlaşmadı. Ama bakın bunların hepsi yeni yeni yavrular verdi. Gördüğünüz gibi. Ve hatta şuradan toprağa tutunmalar bile başlamış kollardan. Demek ki güzel gidiyor şimdilik. Şöyle size Mendoza'mı yakından göstereyim arkadaşlar.
Mendoza yavrularına bakın gövdelerinden. Bunlar gövdelerinden çıkan yavrular, şu minikiler. Bunu da dün akşam suladım. Yani çok susuz bırakıp tek ondan sonra şöyle arkadaşlar çok çok böyle hani ilkbahar ve sonbahardaki gibi yaptığım gibi sulamalar yapmıyorum aslında. Ama suya doyuyorlar yani bir nevi. Çok tatlı gözüküyorlar. Bunlardan tepe çelikleri almıştım. Onları da bir dahaki videoda arkadaşlar göstereceğim nasıl bir yöntem yaptığımı. Şu anda çürüme falan olmadı şükür o kökler çeliklerimde. Bunu da şöyle yere alayım arkadaşlar. Ondan sonra bu sukulentim de böyle bu şekilde gidiyor. Çok güzel yavruları var. Şuraya da bir tane prenses çamı arkadaşlar. Şuradan göstereyim bir dakika. Şurada bir tane prenses çamı var. O da böyle yeni sukulent aldığımda saksının dibindeydi. Ben aslında prenses çamı almıyorum aslında. Çok çabuk kuruyor gövdeden diye. Ama burada böyle bir kök görünce de atmadım. Hatta kök de değildi arkadaşlar. Küçük bir parçaydı. Atmadım. Oraya koydum. Tutarsa devam eder dedim. Orada güzel güzel büyüyor yani. Başka Serenam da arkadaşlar var. O da çok susuz kalmıştı. Şöyle alıyorum. Şu anda tozlu bir şekilde. Çünkü ben bu zamanlarda hiçbir şekilde yaprak aralarına ve göbeğine su değdirmemeye çalışıyorum. O yüzden tozlu olsun. Bir de şöyle bir soru soracağım arkadaşlar. Ben daha önce bunu böyle hani yavrulamasını görmediğim için bu çiçek sapı mı yavru mu hala anlayamadım. Çünkü gövdesi burada hiç tomurcuğa dair hiçbir şey yok. Acaba yavru mu değil mi bilmiyorum yani. Bakıyorum, bekliyorum. Buna da su verdim biraz dolgunlaşsın diye. Size şimdi böyle saksılarımı da arkadaşlar dışarı doğru astım. Şöyle göstereyim. Bunları böyle dışarı doğru artık astım. Cama çok değiyorlardı dediğim gibi. Ve şu kesim arkadaşlar şöyle kalan kısma güneş gelmiyor hani arka tarafa doğru döndüğü için. Ben de yakmaz diye hani öyle dursun istedim. Bir de böyle aşağı düşme durumu olmasın diye. Şu anda bakın bunlar yine formu bozuldu güneşsizlikten. Dedim böyle çevireyim artık. Biraz güneş alsınlar. Bu saksımı ve bu saksımı da suladım arkadaşlar. Çünkü bayağı artık susuz kaldılar. Çok da yıpratmak istemiyorum. Bakın hala yumuşaklar.
Bünyelerine su depolamadılar. Bir de şunları gördüm arkadaşlar. Gövdelerinden yavrulama da başlamış graptolarda. Ben bu graptoları zaten hani uygun fiyatlı vermeye çalışıyorum. İsteyenler olursa böyle şurada bir tane yavrulamış bir gövdeden. Bir de şunu fark ettim. Burada da küçükten bir yavrulama var arkadaşlar. Şurada. Bu saksıları böyle çevirdim dediğim gibi. Bunlar aslında sarı olan bir sedum türü arkadaşlar. Şu ikisi. Bunu yapraktan büyütmüştüm. Şuradakini. Ama güneşi tabii güzel alamadıkları için sararma rengini alamadı. Bu saksım da çok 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 susuzdu. Şuralarından anlayabilirsiniz artık. Ve yani dün akşam bunlara da verdim. Biraz kendilerine gelsinler diye. Güneşi bu şekilde daha güzel alacaklar. Şimdi sabah serinliği oldu. Çok sevindim. Sabah serinliği olması yani mutlu etti beni biraz. En azından sulama yaptığım için biraz iyi gelecektir onlara. Perlem de bakın tamamen kapandı burada. Şurada bir krasulam var. Bu da ben aldı, bana bir parça almıştım arkadaşlar. Küçücüktü. Bakın hep yavrular vererek büyümeye başlamış tamamen. Şu klavatum da çok güzel gidiyor. Altları hep yavru dolu. Yani büyütüyor yavaş yavaş. Profilika'da inşallah. Profilika'da yine güneşsizlikten yani gelmedi ona, arka tarafa kaldığı için. Şimdi inşallah güneşini alır, biraz form kazanır. Burada da böyle bir türüm var. Onlar da iyi gidiyor şu anda. Şu tepeçeliklerini aldığım sedumlar arkadaşlar. Uçları kızaran bir sedum bu. Bakın yavrularına, çok güzel. Fredim de burada. İki tane yavrusuyla. Çok susuz kalmıştı dediğim gibi. Burada da kubik frostlar. Şimdilik güzel gidiyor çok şükür. Bu camımda her şey yolunda. Şu mirinealarımı da göstermek istiyorum. Bunlar da böyle çok güzel. Aldığımda 3 daldı arkadaşlar. Şu kadar şu kadar boydaydı. 3 tane dal. Şu anda tepeçeliklerini aldığım için biraz ürediler. Çok güzel gözüküyorlar. Bu türüm de gül formu aldı yani. Bakar mısınız? Çok tatlı.
Albert'e bir şey olmasın diye tamamen bunları susuz bırakıyorum. Yani bakalım sonbahara kadar idare etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çoğumuz da öyleyiz. Biraz susuz kalmalarında bir sakınca göremiyorum. Fanfare hemen susamış. Suyu çok seviyor. Buradaki Victor şu. Melako. O da sert daha yaprakları ama fanfare su istiyor. Çok güzel bir turuncusu oldu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.